Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 1 Nisan 2022 Cuma. Ukrayna'da savaşın 37. günü geride kaldı. Savaşın bitmesi ve dökülen kanın son bulması için Türkiye yoğun bir diplomasi yürütüyor. Dün Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile görüşen Erdoğan bugün de Rusya lideri Putin'le kalıcı barışı görüştü telefonda. Öncesinde Cuma namazı çıkışında konuştu. Eğer İstanbul'umuzda liderler zirvesini gerçekleştirebilirsek Türkiye olarak büyük mutluluk duyacağız dedi. Erdoğan'ın liderlere ve dünyaya verdiği mesaj bu. Liderler bu çağrıya sıcak bakıyor ama zirve için henüz tarih belirlenmedi. Diplomasi cephesi böyle. Sahada ise Rus ordusu Kiev ve çevresinden çekildi ama ülkenin güneyinde çatışmalar sürüyor. Ukrayna ordusu ilk kez Rus topraklarına harekat düzenledi dün akşam saatlerinde. Rusya'nın Belgorod kentindeki bir petrol rafinerisi Ukrayna helikopterleri tarafından vuruldu.
Bu görüşmelerde Kırım ve Donbas noktasında bir adımın atılması için bu konuya da ev sahipliği yapabileceğimizi kendilerine ifade ettik.
Ukrayna'da barış için arabuluculuk masasındaki Türkiye'nin mekik diplomasisi sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan önce Ukraynalı mevkidaşı Zelenski ile sonra Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştü.
Sayın Zelenski ile bir görüşmemiz oldu ve bugün de saat 4 gibi Sayın Putin'le bir görüşmemiz olacak.
Cumhurbaşkanı'nın günlük programı çok yoğundu. Açılışlar sırasında fotoğraf çekimi uzayınca gençleri görüşmeye yetişebilmek için uyardı.
Arkadaşlar, saat 4'te Sayın Putin'le görüşmem var. Yani bir an önce programı bitirmem lazım.
Evet, sevgili gençler, hemen sahnede bir düzen alalım. Sevgili gençler, telefonlar cebinizde, çantanızda kalsın.
O görüşmeye yetişin.
Erdoğan, Rusya lideri Putin'le yaptığı görüşmede barış çağrısı yaptı ve iki lideri de savaş sonrası en üst düzeydeki ilk temas için bir kez daha Türkiye'ye davet etti.
Bu olumsuz gidişi olumlu bir hale dönüştürmenin kararını iki liderle gerçekleştirebilirsek bizler de tabii Türkiye olarak bundan büyük bir mutluluk duyacağız.
Moskova Rus gazını dost olmayan ülkelere rubleyle satacağını duyurmuştu. Bu adım dünya genelinde enerji fiyatlarının artmasına sebep oldu. Amerikan Başkanı Joe Biden fiyatları düşürmek için yeni bir hamle yaptı ve stratejik petrol rezervini serbest bırakma kararı aldı.
Today I'm Authorizing the release of 1 million barrels per day for the next 6 months, over 180 million barrels
Bugün önümüzdeki 6 ay boyunca stratejik petrol rezervinden günde 1 milyon varilin serbest bırakılmasına izin veriyorum. Bu rakam toplamda 180 milyon varilin üzerinde olacak.
from the Strategic Petroleum Reserve.
Barış için diplomatik adımlar sürerken sahada tedirgin eden gelişmeler vardı. Savunmadaki Ukrayna ordusu savaşın 37. gününde Rusya'nın Belgorod kentini hedef aldı. Alçak irtifa uçuşu şehre giren helikopterler bir petrol rafinerisini havaya uçurdu. Saldırıda maddi hasar meydana gelirken ölen ya da yaralanan olmadı. Çatışmalar bir nebze azalsa da savaş Ukrayna topraklarında devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı Azov taburunun komutanlarını taşıyan bir helikopterin vurulduğunu duyurdu ve o anların görüntüsünü paylaştı.